Selamlar. Sporla ilgili başka bir videoyla karşınızdayım. Daha önce sporda yorulmamak ve nefes almakla ilgili bir video çekmiştik. Çok güzel dönüşler aldık ve altında da birçok sorular vardı. Bu soruların çoğunluğu futbolla ilgili geldi. Tabii ki futbolla ilgili gelecek çünkü ülkemizde en fazla rağbet gören spor olur kendisi. Bir tane yorum okuyayım size. Abi futbol oynuyorum, antrenman günleri dışında evde kondisyonumu geliştirmenin bir yolu var mı? Genelde hep kondisyon yükseltmeyle ve koşu hacmini, koşu performansını yükseltmeyle ilgili sorular geldi. Ondan dolayı bununla ilgili bir video çekme ihtiyacı duyduk. Gelin hadi şimdi bu arkadaşımızın sorusunu yanıtlayalım. Evet, evde yapabileceğim birçok şey var. Birincisi kardiyo egzersizleri. Koşu bandın varsa koşu bandını kullanabilirsin. Yine koşu performansını arttırmanın en güzel yolu yine koşmaktır. Şaka bir yana koşu bandı, ip atlama ve yüksek yoğunluklu intervaller yapmak. Yani bu interval antrenmanları senin kondisyonu oldukça olumlu etkileyecek ve kondisyonunu yükseltecektir. Bu interval sözcüğüne lütfen dikkat kesil. Videonun ilerleyen kısmında bununla ilgili çok güzel ayrıntılar vereceğim. İkincisi, vücut ağırlığıyla egzersizler yapmalısın. Şınav, plank, işte burpee, squat ya da böyle lunges, tam nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu tip egzersizler kaslarını güçlendirecektir ve kondisyonunu arttıracaktır. Vücut ağırlığıyla yapmanı neden istiyoruz? Çünkü ağırlıkla yapılan antrenmanlarda, koşu için söylüyorum, ekstra bir kas yoğunluğu olduğu için senin koşu performansını çok da olumlu etkilemeyebilir. Üçüncüsü ise esneklik ve mobilite çalışmaları. Bu yaptığın esneklik, işte aerobik hareketleri, yoga diyeyim artık, başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama dinamik esneme, yani kaldığın yerde değil de biraz daha böyle hareketli bir şekilde yapacağın esneklikler kasların için çok faydalı ve kas esnekliğini çok güzel arttıracaktır. Dördüncüsü ise core, yani merkez egzersizler. Merkez egzersizi gidince aklına ne geliyor? İşte plank, leg raises, Russian twist, bu tür şeyler yapabilirsin. Sanki bir kriko görevi gören merkez bölgeyi, yani vücudunu rahatlatırsın. Kasları binen yükü daha orantılı, daha güzel şekilde paylaştırmanı sağlıyor bu core merkezdeki güçlendirme egzersizleri. Beşincisi ise sürat ve çeviklik çalışmaları. Sürat ve çeviklik çalışmaları deyince ne akla geliyor? Böyle koşarken tut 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 bu şekilde hareketler yapıyoruz ya. Bu tip şeylerden bahsediyorum. Gözünün önünde canlanmıştır. Merdiven çalışması yapabilirsin. Koni çalışmaları yapabilirsin ve hız drilleri yapman senin sürat ve çevikliğini geliştirir. Hız drilleri apayrı bir konu. Yani buna başka videolar da çekilebilir ama kabaca söyleyeceksek koşularda ve genelde yüzmede yapılan drillerden bahsediyoruz. Bu driller de sürat ve çevikliğini senin arttıracaktır.
Altıncısı ise dengeli beslenme ve iyi uyku. Uyku videosu yukarıda, bakabilirsin, izleyebilirsin. Beslenmeden hiç bahsetmeye bile gerek yok çünkü herkes bunun önemini biliyor. Kondisyonunu arttırmak için dengeli beslenmeye ve uykunu almaya mutlaka dikkat et kardeşim. Şimdi ise videonun başında söylediğimiz intervalden bahsedelim. Literatürde şöyle geçiyor. Yüksek yoğunluklu koşu ve düşük yoğunluklu dinlenme dönemlerinden oluşan bir kombinasyon diyor. Yani şu oluyor. Sen yüksek yoğunluklu koşular yapıyorsun. İşte 30 saniyede maksimal, 1 dakikada maksimal koşuyorsun. Sonra az bir şekilde dinleniyorsun. Yani mantık olarak bütün sporlarda bu var neredeyse. Yani fitness'la ilgileniyorsan buna da aşina olabilirsin. Derler ya işte bench press'imi nasıl arttırayım? İşte piramit yöntemi var, aralıklı yöntemler var. Kardeşim ne kaldırıyorsun? İşte 80 kiloda 5 set yapabiliyorsun maksimal. Tamam, 5 set yap. Sonra az biraz dinlen, 4 yap, 3 yap, 2 yap, 1 yap. Yani mantık tamamen böyle. Şimdi bunun ne faydası olacak sana? Bu konuyla ilgili konuşalım istersen. Dayanıklılık ve hız. Bu intervalin en büyük faydalarından birisidir. Yani düzenli olarak yapılan interval koşuları hem dayanıklılığın hem de hızın için oldukça faydalı oluyor. İkinci bonusumuzsa yağ yakımı. <laughs> Yağ yakımı herkesin böyle demeyeyim de birçok kişinin başının belası. Bunu kilo vermek isteyenler de kulak kesilebilir bu kısma. Yüksek yoğunluklu aralıklar metabolizmayı hızlandırır ve daha fazla kalori yakmanı sağlar. Bu tecrübeyle sabit. Bununla ilgili fazla konuşmaya gerek yok. Yağ yakımını arkadaşım kesinlikle hızlandırıyor. Diğer bir faydası ise zaman verimliliği. Zaman çok önemli, bunu biliyorsunuz. Her sporcu kısa sürede yaptığı antrenmanın emeğini hızlı bir şekilde görmek istiyor. Kısa sürede yüksek yoğunluklu antrenmanlar yaparak uzun süren egzersizlere göre daha hızlı sonuçlar alabilirsin. Tabi burada antiparantez, kesinlikle sağlığını ihmal etme. Çünkü dinlenme konusuyla ilgili birazdan konuşacağım. İntervalin diğer bir faydası da, ben buna çok önem veriyorum. Kalp sağlığı. Arkadaşım kardiyovasküler sisteminin güçlendiriyor bu ve kalp sağlığını iyileştirir. Bunları tabii yarım bilgiyle yapmak tehlikeli oluyor. Sporun eğitimini almış, tecrübe edinmiş kişilerle bunları yapmanı tavsiye ederim. Çünkü birkaç handikapı var. Mesela interval yaparken olmazsa olmaz kalp atım, yani nabız hızını ölçmendir. Senin nabzın mesela ortalama gün içinde 75-80 atıyor diyelim. Şayet 120'yi, 150'yi hani buralara geldiğinde kendini rahatsız ediyorsan intervale ara vermelisin ya da intervaldeki verdiğin arayı, o kısa arayı biraz daha uzun tutmalısın. Çünkü tansiyon ve yüksek nabız çok büyük bir alarmdır. Bunu kesinlikle görmezden gelme. Mesela kendi başıma gelen bir olaydan bahsedeyim.
Takımda mesela yeni bir koçumuz vardı, kondisyon koçumuz ve bu koçumuz bize interval yaptırıyordu. İnterval yaptırırken işte dörder beşerlik kişiler gruptan ya da işte takımdan bahsediyorum. Sırayla böyle nabız ölçtürüyor. Herkese ölçüyor işte böyle, diyor ki 150 olanlar ayrılsın vesaire. Ayrılsın dediği de hani <laughs> antrenmandan kenara ayrılsın ve intervali yarıda bıraksın. Çünkü adamın tecrübeline 150 nabız üstü tehlikeli olarak aksedilmiş. Herkesi ölçtü. Ölçerken de şöyle yapıyorduk. 15 saniye boyunca tutuyorduk ve bunu 4 ile çarpıyorduk. Mesela senin 15 saniyede nabzın 20 çıktı diyelim. 4 ile çarpıyorsun 80. Yani senin dakikada atım adedin 80. Bu gayet güzel bir atım adedi. Hele ki performans <laughs> sergilerken 80'de kalabiliyorsan müthiş bir şey. Herkese sorduğunda işte 100, 80, 90, 120, birkaç kişinin böyle 140 falan çıktı. Bana sordu, ben bir baktım 220 çıktı. Yani 55 çarpı 4 yapmıştım. Hoca dedi ki oğlum bak doğru mu hesapladın, kaç yaptın, 4'ü bir daha şey yapalım falan derken kendi de ölçtü ve baktı ki hakikaten 200'ün üstünde çıkıyor ve beni hemen hadi gel seni hastaneye götürüyoruz, sağlık ekiplerine danışalım. Böyle bir muhabbet geçmişti. Ama ben dedim ki hocam kendimi iyi hissediyorum. Benim nabzım zaten 220-250'lere vurabiliyor ve bundan etkilenmiyorum dediğimde ya oğlum sen bilmiyorsun falan filan. Düzenli olarak yapılan sağlık kontrollerine kalbimle ilgili hiçbir sıkıntı görünmüyordu. Ve spor hekimine, doktora danıştığımızda da 220'ler, 250'lik nabızlarda işte yapılan efor testlerde ben bundan olumsuz etkilenmiyorum. Bu çıktı ortaya. Senin de belki kalbin bu şekilde olabilir. Ama dediğim gibi bu şeyler çok ekstrem konular. 150'nin üstündeki nabızlarda inanın vücudunuz alarm veriyor olabilir. Onun için vücudunla inatlaşmak yerine onu dinle, onun alarmına kulak ver. Gerekirse bir spor hekimine danış derim. Şimdi gel hadi birkaç tane interval koşu önerileri vereyim sana. Şimdi başlangıç olarak şöyle yapabilirsin. Mutlaka 5-10 dakikalık hafif bir ısınma turu yap, yani bir ısınma koşusu yap. Bu hafif olsun çünkü bu birçok sakatlığın da önüne geçmiş olur ve vücudunu antrenmana hazırlamış olursun. Sonra ikinci olarak yüksek yoğunluklu bir şey yapmanı istiyorum. Bu da şöyle olabilir. 30 saniye boyunca maksimum hızla koş. Tamam, yani senin maksimumunu en iyi sen bilirsin. 30 saniye boyunca ne kadar koşabiliyorsan koş. Hemen peşine dinleneceksin. Yani 1-2 dakika dinlen. Yani şimdi bakın aralıklar diyorum sana, böyle 58 saniye, 60 saniye, yani böyle net bir şey söylemiyorum. Çünkü vücut tipleri farklı olabiliyor. Yani senin maksimalini de dinleneceğin süreyi de senden iyi kimse bilmez. Bunu bilmiyorsan da deneme yanılma yoluyla böyle hafif hafif vücudunu test ederek bulabilirsin.
Neyse, burada 1-2 dakika boyunca yavaş tempoda yürü veya hafifçe koşarak dinlen. Kondisyona çok güvenmiyorsan koşarak dinlenmeni önermem. Mutlaka yürü ama böyle oturayım, ah çok yoruldum, dizlerimi tutayım falan, böyle bir şeye girme. Mutlaka o devir daimi devam ettir. Dinlenmeden sonra yapacağın şey ne? Tekrar. Bu döngüyü arkadaşım 5 ya da 10 kez tekrarla. Yani onu geçmesin. Ne kadar çıkartabiliyorsan tekrarla. Yani misal 8 kez yapabiliyorsan tamam, 8'de bırak. Ve bu tekrarların bittikten sonra, 8. tekrarın bittikten sonra soğuma kısmına geçmelisin. Soğuma kısmı da şöyle, ay işte yatayım da dinleneyim, bir havuza gireyim ya da duşumu alayım. Böyle değil arkadaşım. 5-10 dakikalık yine hafif tempo bir koşu ya da yürüyüş antrenmanıyla tamamlamanı tavsiye ederim. Sporda genellikle yapılan hata, hakikaten insanlar ısınmanın önemini çok iyi biliyor. Fakat soğumanın önemini henüz bilmiş değiliz. Yani ısınma kadar değerli bir şey varsa o da soğuma evresidir. Yani elit sporculara baktığınızda minimum 20 dakikalık bir soğuma evresi yapıyorlar. Yani ufak bir yürüyüş yapabiliyorlar, egzersizler, hafif egzersizle bunu yani pastanın süsü gibi düşün, süsleyebiliyor veya esnetme yapabiliyor. Son zamanda yapılan esneklik senin hakikaten kas hafızanı, kas performansını oldukça olumlu etkileyecek ve bir sonraki antrenmana olan hazırlık süreni kısaltacaktır. Yani o hamlık diyoruz ya, hamlığı yaşamayacaksın ya da daha az yaşayacaksın. Şimdi şöyle, sen bu interval sürelerini hani dedik ya 5 saniye, 30 saniye, buna takılma. Buna senin kondisyon seviyen karar versin. Yani interval sürelerini ve yoğunluklarını kondisyon seviyene kadar ayarlamalısın ki bu konuda optimali, yani vücuduna en uygun olanı bulman için. Bunu arkadaşım haftada 2 ya da 3 kez tekrarla. Çünkü her gün yaptığında ya da günde birkaç kez yaptığında kas yıkımı olabilir, sakatlıklar olabilir. Dinlenme sürecini atlaman vücudundaki gelişimi önemli ölçüde azaltıyor. Onun için vücudunun dinlenmesine olanak ver mutlaka. Soğumadan bahsettik. Yine ısınmadan da bahsedelim. Her antrenman öncesi iyi bir ısınma yaparak sakatlanma riskini lütfen azalt. Çünkü en ufak bir sakatlık senin verdiğin o emeklerin boşuna gitmesine ya da hayal kırıklığına uğratabiliyor. Onun için lütfen dikkat et, sakatlanmamaya çalış. Bu intervalleri yaparken de koşu formuna dikkat ediyorsun. Nefes almayı ihmal etmiyorsun. Nefesle ilgili bir video yapmıştık zaten. O videonun altındaki yorumlardan bu videoyu yapmak ihtiyacı duyduk. Ona da işte linkten vesaire ulaşabilirsin. Sözün özü, interval koşuları futbol antrenmanlarının dışında kondisyonu arttırmak için mükemmel bir yöntem. Düzenli uygulayarak kısa sürede çok güzel sonuçlar alabilirsin. Yaptığın antrenmanların, verdiğin emeklerin umarım en kısa vakitte karşılığını alırsın. Sana da başarılar diliyorum. Kendine çok iyi bak. Sporla kal, fit kal, sağlıkla kal. Görüşürüz. Bay bay.